Değerli izleyiciler, yeni bir programda yine birlikteyiz. Bugün geçmiş programlarımızda da zaman zaman üzerinde durduğumuz gibi Almanya'nın nereye doğru koşmakta olduğu hususunda bazı gerçeklere işaret etmek isteyeceğim. Dünya koronavirüsüyle uğraşıyor. Almanya da koronavirüsüyle uğraşıyor. Tabii Türkiye'de bizler de koronavirüsüyle uğraşıyoruz. Ama onun dışında da hayat, siyasi, ekonomik, kültürel alanlarda bütün hızıyla devam ediyor. İnsanlık ve bizler yeni hayat şekline alışmak için aslında azami gayret gösteriyoruz. Herkesin de azami gayret gösterdiğini tahmin ediyoruz. En azından onun gerekliliğine herkesin inandığı hususunda bir fikir birliği var. Sık sık yeni dünya düzeninden bahsedildiğini biliyoruz. Gerek son salgın münasebetiyle olsun, gerek ondan önce çeşitli vesilelerle sürekli bir yeni dünya düzeninden bahsedilir. Çeşitli olayların gölgesinde dünyanın yeni bir döneme girdiği, artık bazı şeylerin eskisi gibi olmayacağı konuşulur. Doğrudur, her yeni dönemeç bazı eski şeylerin terk edilmesine ve yeni bir takım şeylerin hayatımıza girmesine yol açıyor. Almanya'da da bu böyle. Ama Almanya'da dönemler ne kadar değişirse değişsin, üzülerek ifade ediyorum, değişmeyen bir şey var. Bu da yabancı düşmanlığı, Türk düşmanlığı, İslamofobi, mülteci karşıtlığı gibi kavramlar etrafındaki gidişat. Ve Almanya nereye gidiyor sorusu sorulduğunda insanların aklına ne yazık ki hep Almanya'daki aşırı sağ yükseliş, neonaziliğin güçlenmesi ve bu fikirlerin giderek toplumun daha geniş kesimlerine yayılması gerçeği yatıyor. Tabii Alman devleti her devlet gibi kendisi için tehlike arz eden akımlarla, düşüncelerle, yapılarla mücadele etme hakkına sahip. Ve belgelere baktığımız zaman Alman devletinin aşırı sağ örgütlenmelerin Alman toplumu için, Alman demokrasisi için, Almanya'nın geleceği için ne kadar tehlikeli olduğunu görüyor ve biliyor. En azından bu düşüncelerin şehirlerin, ülkelerin yıkılmasına, dünyada altmış milyondan fazla, Almanya'da yedi sekiz milyondan fazla insanın hayatını kaybetmesine yol açan bir dünya savaşına yol açtığını da biliyor. Ama buna rağmen ne yazık ki bazı çevreler ya bunları görmezden gelme ya da şu veya bu şekilde destekleme alışkanlıklarını bırakamıyorlar. Ve bunu yaparken de yine yabancıların, Türklerin, Müslümanların konumunu, mültecilerin durumunu değişik şekillerde lanse ederek göstererek, adeta hedef saptırarak bunu yapma yolunu seçiyorlar. Geçtiğimiz günlerde her yıl yayınlanan Alman Anayasayı Koruma Örgütü Verfassungsschutz'un iki bin on dokuz raporu yayınlandı. Alman İçişleri Bakanı Seehofer'in ön sözüyle yayınlanan rapor, Alman demokrasisi için, Alman devleti için hangi tehlikelerin var olduğunu ve bunlara karşı neler yapıldığını ortaya koyan ve aslında her zaman ciddiye alınan bir rapor. Çünkü bu bir anlamda Almanya'nın ne olduğunu, ne olmak istediğini ve nasıl olmak istediğini ortaya koyan bir belge. Bu belgenin ehemmiyeti nedeniyle hem Almanya'dakiler hem Almanya dışındakiler bu rapora çok önem verirler. Yıllardır biz de önem veririz ve dikkatlice takip ederiz. Bu seneki raporda da açıkça Almanya'daki aşırı sağ yapılanmaların, eylemlerin, örgütlenmelerin ve bunların politikadaki etkisinin yükselmekte olduğunu açık ve net olarak görüyoruz. Tüm dünyada olduğu gibi Almanya'da da aşırı sol örgütlenmelerin son yıllarda bir zafiyet içerisinde olduğu, zayıflamakta olduğu gerçeği de var. Ancak rapora baktığımız zaman bilhassa doğrudan neonazilikle, aşırı sağla mücadele eden bazı küçük sol örgütlerin ve onların zihniyetlerinin aşırı ölçüde güçlü göstermek gibi bir değerlendirmeye tabi tutulduğuyla karşılaşıyoruz. Sanki, ha bakın aşırı sağ güçlü, tehlikeli ama bakın onun karşısında olanlar da güçlü ve tehlikeli gibi bir resim verilmek isteniyor. Bu durumu Almanya'daki bazı yorumcular ülkede Gladio yeniden örgütleniyor ve Almanya bunu devlet olarak hasır altı etmek istiyor, göstermek istemiyor şeklinde değerlendirdiler. Bunun ne derece doğru, ne derece yanlış olduğunu tabii önümüzdeki zaman dilimlerinde göreceğiz. Alman Anayasayı Koruma Örgütü raporunun her zaman en ilgi çekici bölümleri yabancılarla ilgili bölümleridir. İşte yabancı tehdit unsurları, bu unsurların Almanya'daki uzantıları, bunların güçleri ve bunların ne gibi bir tehlike teşkil ettikleri sürekli bu raporda inceden inceye değerlendirilir. Bu seneki raporda Alman devletinin Milli İstihbarat Teşkilatı'nı da, Türkiye'nin haber alma servisi olan Milli İstihbarat Teşkilatı'nı da bir tehlike, bir tehdit olarak ele aldığını görüyoruz. Almanya'da faaliyet gösteren Türk derneklerinin takip altında olması, onların tehdit değerlendirilmesine tabi tutulmasına zaten alıştık. Milli Görüş olsun, işte son yıllarda olduğu gibi DİTİB olsun. AK Parti'nin Almanya'daki teşkilatı, ki şu anda ismi değişti, ben eskisini kastediyorum. Avrupa Türk Demokratlar Birliği olsun, Türk Federasyonu olsun ve ufak dini yapılanmalar hep tehdit olarak değerlendirildi. Son raporda görülüyor ki Alman devleti bu tehdit çizgisini biraz daha ileri götürmüş. Şimdiye kadar pek üzerinde durulmayan ve aslında tehdit oluşturacak herhangi bir eylem yapmamış, o düşüncelere sahip olmayan bazı kuruluşları da tehlike olarak gösterme yoluna gitmiş. Herhalde bunlarla da ülkedeki yabancı derneklerin, ki bu kastettiklerim hepsi legal kuruluşlar, dikkatleri yine bir şekilde bunlar üzerine çekerek aman ha demek istiyor. Fakat bütün bu bakış açılarının, bırakınız bundan sonra ne gibi gelişmelere yol açabileceğini, şimdiye kadar yaşananlara bakıldığında da ülkeyi ne gibi tehlikelerle karşı karşıya bırakacağını, nasıl bir kaosa sürükleyeceğini görmek mümkün. Son yıllarda hep nelerden şikayetçiyiz? Yabancılara, Türklere, Müslümanlara, göçmenlere karşı yapılan fiili saldırılardan şikayetçiyiz. Türk derneklerine yapılan saldırılardan, camilere yapılan saldırılardan şikayetçiyiz. Ve bunun giderek artması, adeta belli kesimlerce alkışlanmasından şikayetçiyiz. Korkarım ki Alman Anayasayı Koruma Örgütü'nün son raporu bu saldırıların daha da artmasına yol açacaktır. Daha alkışlanmasına yol açacaktır. Ve aslında Almanya için en büyük tehdit olan neonazi, aşırı sağcı, ırkçı, yabancı düşmanı grupların daha büyümesine, daha palazlanmasına yol açacaktır. Rapor, yabancı kökenli dediği kuruluşları bir anlamda düşmanlaştırırken Alman ordusu içerisindeki ve bilhassa Alman Emniyet Teşkilatı içerisindeki aşırı sağ yapılanmaların, Bunların eylemlerinin ki son günlerde milletvekillerine, politikacılara yapılan tehditler ve bunların ne gibi sonuçlara yol açtığını da gördük. Bir anlamda sanki Alman devleti bunlara arka çıkma yolunu seçmiştir gibi görünüyor. Her zaman söyledik. Almanya dünya için önemli bir ülke. Almanya'da yaşayanlar da hangi kökenden olurlarsa olsunlar Almanya için önemli insanlardır. Neden? Çünkü Almanya'yı dünyanın sayılı ülkeleri haline getirenler onlardır. Bundan sonra da Almanya'nın güçlülüğü bunlara bağlı olacaktır. Herkes tarafından kabul edilen bir gerçek var. Almanya her zaman yabancılara ihtiyaç duyacaktır. Hal böyleyken homojen bir Almanya hayaliyle ülkesi içerisindeki değişik yerlerden, değişik coğrafyalardan gelen, değişik renkten olan, değişik dil konuşan, değişik dinden olan kişileri ayırmak ve hedef göstermek, savunmasız hale getirmek istemek. En önemlisi de onların sosyal, siyasi, kültürel faaliyetler yapan kuruluşlarını bir şekilde baskı altına alarak terbiyeye çalışmak aslında Almanya'ya bir şey kazandırmayacaktır. Ama emniyet içerisindeki aşırı sağcı, ırkçı yapılanmalarla mücadele Almanya'ya çok şey kazandıracaktır. Ordu içerisinde yuvalanmış neonazileri ortaya çıkarmak, bunların çalıp gömdükleri, sakladıkları silahları, savaş araç gereçlerini bulup ortaya çıkarmak Almanya'ya çok şey kazandıracaktır. Ve biz samimi olarak Almanya'nın kazanmasını, Almanya'nın ilerlemesini, Almanya'nın dünya üzerinde saygın bir devlet olarak varlığını devam ettirmesini istiyoruz. Her fırsatta ülkedeki yabancılardan sadakat beklentisi içerisinde olan Almanya'nın bu insanlara karşı samimi olmasını ve de o beklediği sadakate karşı müsbet bir tutum içerisinde bulunmasını bekliyoruz. Tüm bunların yerine geleceği ümidiyle başka bir programda buluşmak üzere. Hoşça kalın değerli izleyiciler.